Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün halka tatlısı tarifi vereceğim size. Ben ilk önce buraya iki su bardağı şekerimi alıyorum. Şerbetimizi erkenden kaynatalım ki bize ılık bir şekilde yetişsin. iki buçuk su bardağı da buraya ben suyumu ekliyorum. Zamanında dolapta dondurdum. Çeyrek küp böyle limon suyumu da buraya ekliyorum. İlk önce bunu burada biraz eriteceğim şekerini. Ondan sonra ocağa alacağım. Ocakta önce hızlı bir ateşte kaynatacağım. Kaynadıktan sonra da altını kısacağım. Dakika tutacağım. on dakika kaynadıktan sonra şerbetimin altını kapatacağım. Şimdi halka tatlımın hamuruna geçelim. Bir su bardağı yoğurdum buraya alıyorum ben. Bir yumurtanın sarısını ayırdım. Burada bana sadece bir yumurtanın akı lazım. Onu ekledim. Yarım çay bardağı şu şekilde sıvı yağım var. Bunu şimdi iyice karıştıracağım. Şekerin eridiğinden emin olun. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyin. Evet. Yarım çay bardağı irmiğimi buraya alıyorum. Bir su bardağı unumu aldım. Buraya ben yarım su bardağı daha un ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü un markasına göre değişiyor. Ben şimdilik bir buçuk su bardağı unumu ekledim. Şöyle tepeleme iki yemek kaşığı da kabartma tozumu buraya aldım. Yani bir paketin yarısını kullanabilirsiniz. Şöyle küçük bir fiske de tuz. Bütün malzemeyi karıştırayım. Ona göre hamurun kıvamına bakacağım.
Hamurumuzun kıvamı gayet iyi. beş dakika karıştırırsanız yeterlidir. beş dakika karıştırdıktan sonra bir yedi dakika hamurunuzu bekletin. En azından içindeki irmikler bir, bir tık açılsın. Sert olmasın, yerken ağza sert gelmesin. yedi dakika dinlendirdiğim hamurumu ben şöyle bir kenara alıyorum. Bu şekilde. Kullanacağım. Daha doğrusu hamuru alacağım yemek kaşığımı yağladım arkalı önlü. Hamuru rahat bıraksın diye buraya. Bir daha yağ batırdım. Bu işinizi cidden kolaylaştıracaktır kaşığı yağlamanız. Burada sizi fazla oyalamayacak bu evrede. Bu şekilde ben krem şanti torbamı doldurayım. Doldurduğum torbanın şöyle hafiften havasını şuraya alayım. Tamamen sıkışsın içindeki hamur. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Ben tavama yağımı aldım. Tavadaki yağınız mutlaka soğuk olsun. Şimdi tatlılarımı buraya bırakmaya başlıyorum. Kesme makasınızın da ucunu hafif yağlayın. Bu şekilde bırakın. Ocağımın altını şimdi açıyorum biraz. Ben şerbetimi yan tarafta borcama döktüm. Biraz daha erken soğusun diye. Arada bir tatlılarınızı şu şekilde döndürün. Buraya bir tane daha sıkabilirim.
Ben yağımın altını kapatıyorum. Her defasında yağınızı soğutun derim size. Çünkü yağınız soğumazsa güzel bir tatlı elde etmezsiniz. Bu şekilde hemen çıkarıyorum tatlılarımı da. Şerbetinden fazla bekletmeyin ki hamurlaşmasın. Yağım soğuduktan sonra ben tekrar devam edeceğim yapmaya. Ben soğuttum yağımın içerisine tekrar halka tatlılarımı ekliyorum. Şuradaki tatlı fazla açılmasın diye bu şekilde ben destek veriyorum kızarana kadar. Şekli de görseli de biraz güzel olsun. Yağın altını tekrar kapattım ve tatlılarımı hemen çıkarıyorum. Şerbete attım ve hemen buradan alıyorum. Tekrar yağımı balkona alacağım, iyice soğusun. Ondan sonra tekrar içine tatlılarımı sıkacağım. Ben tekrar ocağımın altını yakıyorum.
Evet arkadaşlar, tatlılarımız hazır. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.